Evet, e, tabii şu anda o e, olay yerinde e, on milyon metreküp dedikleri otuz milyon tona yakın bir malzeme var. Bu malzeme çok ince öğütülmüş un şeklinde ve e, şılam dediğimiz çamur, çamurlu bir balçık. Bu balçık e, sonuçta geçirimsiz, e, sıkışmış, içi siyanürlü ve sülfürik asitle yıkanmış bir malzeme, zehirli bir malzeme. Bu malzemenin içindeki insanlara ulaşıp onları oradan almak şu özel bir ihtimam gerektiriyor. Özel bir çalışma gerektiriyor. Ve biz gö- görebildiğim kadarıyla şu anda bu çalışmayı tabii uzmanlar yapıyor. Ancak dün bölgeye Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği ve Türk Tabipler Birliği'nden uzman heyetler gitti. Amaçları şuydu: arama kurtarma çalışmaları nasıl yapılıyor? Bu çalışmada eksiklik var mı ya da nasıl katkı koyabiliriz düşüncesiyle gittiler. Ama ne yazık ki işletmeye dahi alınmadılar. İşletmenin kapısına içeri giremediler. Bu da bize gösteriyor ki burada bir paylaşma, şeffaf şekilde bir çalışma yapılmıyor. Yapılsaydı uzmanlar gittiğinde bunları da görüşülür, destekleri istenirdi. Gidenler, tekrar ediyorum, Türk Tabipler Birliği uzmanları ve Türk Mühendis Odaları Birliği'nin uzman heyetiydi.
Evet.
Bunlar ne yazık ki kapıdan geri çevrildiler ama e, tarikatlar, cemaatler içeride cirit attığı söyleniyor. Aynı Soma benzeri bir işleyiş. Bu çok doğru bir şey değil. Bunu bir kere baştan belirtmek isterim. Şimdi dokuz kişinin tabii ailesi bekliyor. Ailesi haklı olarak e, umut içinde, umut ışığı arıyorlar.
Öyle.
Ama burada e, bu saatten sonra söyleyeceğim şeylerin çok e, olumlu olması mümkün değil. Ama sonuçta
Zaten mesela biz açıklamalara baktığımızda anlıyoruz ki maalesef öyle. O işçileri çıkarmak böyle birkaç ayı alabilir galiba, öyle mi?
aynen öyle, aynen öyle. Bakın iki bin on bir yılının yine Şubat ayıydı, acı bir tesadüf. Afşin Elbistan'da da bir kömür sahasında benzer bir olay oldu. yüz yirmi milyon tonluk malzeme dokuz tane insanın üzerine çöktü. İkisi mühendisti bunların ve hala cenazelere ulaşılamadı onların. Hala ulaşılamadı. iki bin on bir yılından bahsediyorum. Bu kolay bir iş değil. Kolay bir iş değil. Keşke bunları yaşamasaydık. Keşke bunları e, farklı şekilde konuşsaydık ama e, şimdi Sayın Bakan da e, siyasiler de Binali Yıldırım da çok rahat konuşuyorlar. İşte sekiz kişi gözaltına alındı. Gereken yapılacak deniyor. Tabii ki suçlu kimse gözaltına alınsın, gereken yapılsın ama asıl suçlu sadece acaba bu gözaltına alınanlar mı? Asıl suçlular siyasi irade değil mi? Denetim yapan, yapması gereken ama yapmayan bakanlık değil mi?
Evet.
Buraya ÇED raporunu onaylayan, buraya izin verenler, burayı denetlemeye gidip denetlemeyi adilce yapmayanlar değil mi acaba sorumlu?
Evet. Zaten bu sorular özellikle soruluyor. Gerçekten öncesine dair, bu kazanın öncesine dair biz pek çok işte bu tür felaketlerden sonra hep gördüğümüz şey, öncesinde yapılamayan pek çok şey var, yanlış yapılanlar var o nedenle. Fakat bu e, faciadan hemen önceki birkaç güne odaklanalım mı sizinle Mehmet Bey? Çünkü en başından beri işçilerin söylemiyle gördük, e, bazı toprakta çatlaklar olduğu, çatlamalar olduğu ve bunun fark edildiği, hatta çok sayıda işçi çekilmiş aslında oradan ama sonuçta dokuz kişi şu anda e, altta.
Tabii.
Bir de biz az önceki ilk bölümde aktardık, şöyle bir şey var. Bir uluslararası denetim firmasının madenle ilgili. Orada da toprak altı titreşim sinyal sisteminin bozuk olduğu tespit edilmiş. Şimdi keşkeler biraz da burayla ilgili. Bakın şu çatlaklar. Mehmet Bey, bize bunun ne demek olduğunu söyler misiniz? Ekranda şu anda fotoğraflar.
Tabii. Anlatayım. Şimdi e, bu olay bir altın işletmesi. Nasıl oluyor altın? Açık işletmeden ma, e, cevherli kayaç, altın içeren kayalar, kayaçlar parçalanıyor dinamitle. Değirmenlerde öğütülüyor. Kırma, eleme ve öğütme işlemi diyoruz buna. Öğütüldükten sonra bu ince haliyle geçirimsiz bir zemin üzerine, bir tabaka üzerine yığın yapılıyor. Burada amaç o yığının üzerine siyanür ve sülfürik asit damlatarak altını çözdürmek. O kayanın içindeki gözle görünmeyen ince altın çözülüyor. Şimdi buradaki projeye bakmak lazım, işletme projesine. Bu yığınların yüksekliği maksimum otuz kırk metre olmalı. Bak tekrar ediyorum. otuz kırk metre olmalı. Oysa şu andaki yığınların yüksekliği yüz yirmi metrenin üzerinde. Yani dört kat fazla yığmışlar. Bunu yığma nedenlerini ben size anlatacağım ama sonucunu söyleyeceğim siz sorduğunuz için. Bu sonuçta yük arttıkça, yük arttıkça bu tür çatlaklar ve bu tür patlamalar oluyor. Diyor ki ben bu yükü kaldıramıyorum diyor doğa. Senem Hanım, doğa kalleşlik yapmaz. Doğa her şeyi dürüst yapar. Yeter ki biz onun kuralına göre oynayalım. Doğa burada kendini göstermiş zaten. Diyor ki ben yıkılacağım, ben dayanamıyorum, ben bırakacağım bu yükü diyor. Ama bu görmemezlikten geliniyor. Ya da görenler de işte bir kısmı itiraz ediyor ama ne yazık ki çok fazla önlem alınmıyor ve sonuçta bu şu çatlaklar yükün fazlalığını gösteriyor. Bu çatlaklar bu kadar aşırı yükleme yapılmamasını gö- gösteriyor ama buna uyulmamış.
Tamam, peki bu çatlakları gördükleri an tek bir işçinin bile orada hani denetim için bile olmaması mı gerekiyordu?
Kesinlikle işin durdurulup o yükün hafifletilmesi gerekiyor. Yani yapılması gereken iş, madem çatlak var, ne dedik? Aşırı yük. Aşırı yükün azaltılması gerekiyor. Onun yöntemleri var. O yığını yüz yirmi metre yapılmaması gerekiyor aslında ama madem yapıldı, çatladı, onun hemen e, aşağı doğru indirilip otuz kırk metreye indirilmesi gerekiyor ki bu olay olmasın, kayma olmasın.
Peki. Tamam. Şimdi hani bir soruşturma da var. E, muhtemelen hani bunlara karşı niye önlem alınmadı diye belki işte şantiye sorumlusu falan birkaç kişi sorumlu tutulacak. Elbette ki sorumlulukları işte nerede başlıyor, nerede bitiyorsa gerekli, gereken yapılsın. Fakat yine burada da hep öncesi. Şimdi gelelim sizin niye olması gerekenden fazla bir yük vardı orada o kısmına. Hani anlatacağım dediniz ya, anlatın lütfen.
Evet. Şimdi benim tahminimi söylüyorum, işletmeyi görmedim ama deneyimlerimden ben kırk yıllık maden mühendisiyim. Bunun yirmi yılı yer altında geçti, üretimde içinde geçti. Benim anladığım, buraya zaten baştan temel yanlıştı. Buraya izin verilmemeliydi. Neden verilmemeliydi? Bir, burası bir fay zonu üzerinde, Munzur fay hattı üzerinde, aktif bir fay. Ve uzmanlar diyor ki bu fay yakında faaliyete geçecek. Kırılacak, sarsıntı olacak ve bunun üzerinde bir siyanür havuzu var. Büyük bir siyanür havuzu var. iki yüz futbol sahası büyüklüğünde burası, bu dediğim alan. Bu alandaki küçük bir oynama hemen yanı başındaki Fırat'a karışacak bütün pislikler, zehirler. Fırat dediğimiz sadece bölgesel bir ırmak değil, uluslararası bir su. on bir ili ilden geçerek üç tane devleti geçiyor ve Basra'dan denize dökülüyor. Böyle bir Fırat'tan bahsediyorum. Şimdi buna izin verilmemesi gerekiyordu. Buranın topografyası bir dere yatağı gibi düşünün. Daracık bir yer. Bu daracık yerde bu işlemler yapılırken biraz önce anlatmaya çalıştığım bu yığma yerleri düz alan bulunamadı yeterince bildiğim kadarıyla. kırk metrelik üç tane yığın yapmak yerine yüz yirmi metrelik tek yığın yapıldığı düşünün.
Hı hı.
Ve bu yükü artırdı. Buna müsaade edilmemesi gerekiyordu. Buna kim müsaade etmeyecekti?
Evet.
Bu şirket ucuz olsun diye, yer maliyetli olur diye, taşıma maliyetli olur diye bunları yapmayabilir. Gözden kaçırabilir ya da e, önemsemeyebilir. Ama devlet buna müdahale etmeliydi.
Tabii.
Etmedi.